Evet, herkese merhabalar diyelim. Yepyeni, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizinle ne yapıyoruz? Biliyorsunuz şu iki evi çektik. Şu tarafa çok bakmayın. Ee, şimdi olayı anlatayım ben size en iyisi. Ee, ben aslında bu videoyu çekmiştim, bu evin videosunu, ama sonra yanlışlıkla galeriden sildim. Ondan sonra ben tabi onu daha biraz geç anladığım için e, şuradaki evin de videosunu çektim. Yani o ondan sonra olduğu için normalde ilk bu, sonra o, e, öyle olacaktı yani. Ama sonra geldi. Neyse biz şöyle yapalım direkt. Bu eve giriş için ilkten bu evi kullanmanız gerekiyor veya şuradan da girebilirsiniz. Buradan geliyorsun abicim. Şöyle. Birazcık yolu kötü, evet biliyorum. Ve yandan çıkıyorsun. Çık abicim. Çık. Ee, burada böyle bir giriş var. Kahverengi giriş. Böyle bir tane bal mumu koydum buraya. Ee, burada bir tane müzik kutusu var. Üstüne e, meş, e, ışık koydum işte. Burada müzik dinlenir diye. Buraya bir tane oturma yeri var. Burası salon. Ee, şurada e, bir tane e, taş koydum buraya. Burada bir tane müzik kutusu var. Burada küçük bir kitaplık var. Buraya da ışıkları koydum. Ee, burada yine bir tane küçük e, şey var. Neydi? İşte taş tablo olarak. Ee, burada bir tane e, heykel var. Burada bir tane e, işte heykel diyorum, tablo var. İşte burada iki üç tane bal mı? Ay, bal. Pardon. Ee, neydi bunların adı ya? Unuttum. Onlardan var işte. Bal kabağı. Heh, hele şükür. Buraya bir tane bakın T N T koydum. İki tane. Güzel duruyor bence. Buraya bir tane bal kabağı koydum. Ee, şöyle çıkalım. Burası böyle kapanıyor abi. Gayet güzel. Ee, ben ilkten dedim ki şuraya da bir küçük kütüphane yapsam mı diye sordum. Dedim ne gerek var? Böyle giriş kütüphane yapayım <laughs> dedim. Öyle yaptım. Buraya e, dört kişilik bir oturma yeri var. Burada bir tane e, sandık var. Burada bir tane müzik kutusu var. Yatak odasına geçelim. Ama size şöyle bir spoiler vereyim. Bakın şu ev, yani göstermek istemediğim ev mükemmel oldu. Yani yaptığım en en iyi ev. Aynen. O videoda iki ev yine gösteriyorum. Her videoda iki, iki ev gösteriyorum. Bir o ev, bir de yine onun olduğu videodaki ikinci ev. O iki ev muhteşem oldu. Bence abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten efsane bir ev oldu yani. E, izlemeye değecek bir ev. Yani zaten şuradaki evi yapmam üç buçuk dört saatimi aldı. E, onun için videoyu çekerken sesim de birazcık yorgundu. Bunu sonradan çekiyorum bu videoyu. E, o yüzden kusura bakmayın diyeyim bu videoda da. İşte burada yatak var. İşte iki tane komodin koydum. Bir tane bal kabağı var. Bir tane müzik dinlemek için şey var. E, kutusu. Bir tane tablo var. iki tane sandık var. Bir tane tablo var. İki tane kıyafetleri koymak için işte e, manken var. E, ondan sonra burada iki tane bal kabağı var. Burada iki kişilik oturma yeri var. Burada bir tane sandık var. Burada tezgah var. Burada iki tane de fırın var. Şimdi şöyle terasa çıkalım. Ee, Şöyle terasımız böyle. Ee, buraya böyle misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz güzel bir yer. Burası. Ee, şuraya iki tane bal kabağı koydum. Bunlarda da böyle taşlar, bal kabağı falan var. Buraya iki tane müzik kutusu koydum. Açık alan diye sesi anca alırız. Ee, buraya da iki tane sandık koydum. Buradaki eşyalarınızı koyabilmeniz için. Ee, hop şurayı hemen şöyle. Tamam. Şimdi gidelim buradan. Ups. Çıkalım, diğer evimize gidelim. Diğer evimizin e, girişi baya güzel. E, gidelim mi? Şöyle. E, bakın şurada hatta girişi. Tam şu okun olduğu yer. Bakın hafif bir ışıklık var. Orası aslında evin girişi değil. Orası eve giden yol. E, bir kanal yaptım. E, Panama kanalı gibi bir kanal yaptım. Yolumuz biraz var. Siz de hemen aşağıdan abone olup videoyu beğenip e, like at <laughs> videoyu beğenmek zaten like oluyor. Videoyu beğenirseniz çok güzel olur. Ee, dediğim gibi her videoda da söylüyorum. Hangi oyunu, hangi oyundan neyi istiyorsanız, ne yapmamı istiyorsanız bana yorum yazabilirsiniz veya Instagram'dan D M olarak atabilirsiniz. Instagram hesabımı unutmazsam videonun sonuna koyarım. Koymayı unuttuysam da şimdiden söyleyeyim. Duran Ali Hamza hepsi küçük birleşik olarak yazarsanız direkt bulursunuz diyelim. Hava karardı, oraya gittiğimizde bir uyuyalım. Ee, şöyle bakın böyle bir giriş yaptım buraya. Böyle üç tane falan bal kabağı koydum aydınlatma için. Şuraya gelelim. Size o zaman şöyle bir spoiler da vereyim. Tamam hadi yine iyisiniz bugün de. Diğer evin de konumu buralara yakın. Ee, yani hatta görünür mü bilmiyorum ama tabii öyle çok büyük bir spoiler olmadı ama yani o videoyu beklemede kalın. Gözüküyor mu? Yok. Bayağı bir aydınlatmalı yaptım onu. Gözükmesi şart aslında ama ki gözükmüyor. Biz şöyle geçebilir miyiz? Yok, tekne izin vermiyor. Evet, bu evin girişi de böyle. Aslında burası boşmuş. Buraya girseydik keşke ama görmedim. Ee, şuralara şöyle basamak yapmayı unuttum. Böyle buraya da tekneyle geliyorsunuz. Evin girişini bir dıştan göstereyim. Ev şöyle aslında şuradan bakıldığında birazcık ördeğe benziyor. Ee, böyle gayet güzel bir ev oldu. Ee, yani bunlar tabi bu evler de güzel gerçekten. Hani kötü değil ama o evler bir başka arkadaş. Yani o videodaki evler bir başka. Ee, şöyle girelim. Burada bir giriş var. Buraya Kırmızı taşlar koydum. Ee, şunu kaldır. Burada bir tane bal kabağı var aydınlatma için. İki tane de işte modlarınızı koyacağınız yer var. Ortaya böyle bir aydınlatma yaptım. Bunları koymamın sebebi bunlar olmayınca ortası karanlık oluyordu. Ben de hani e, bunun yanına halı koyamıyorsunuz diye şey yaptım. E, böyle halılı blok koydum. Açabiliyorsunuz. Böyle bir şey yaptım. E, mutfağa bir girelim. Mutfak böyle. Bir tane tablo var, varil var, sandık var, fırın var. İşte tezgah var, oturma yeri var. Şurada da bir tane tablo var. Böyle. Ee, burada sandıklar var. Bir tane müzik kutusu var. Buraya da oturmak için böyle girişte. Ee, buraya da böyle kırmızı bloklar koydum. Ben kırmızı rengini seviyorum. Şuraya iki tane tablo koydum. Genel olarak böyle şu camları koymamın sebebi ev, birkaç yaptığım evde de koymuştum. Bunlar böyle hani şurada delik olmadığı için buradan geleni görebiliyorsunuz diye. Şöyle odaya girelim. Burası çok iyi abi. Yani burası mükemmel. Ee, şimdi şuraya gidelim. Salona gidelim. En son oraya bakalım. Ya da yok. En son neyse oraya falan bakarız işte ya. Çok düşünmeyelim. Ee, şöyle. Buraya da kırmızı bloklar koydum. İki kişilik yatak var. Burada komodin var. Bir tablo. Buraya bayağı tablo koydum ya. Üç tane tablo var. Buraya dört tane zırh koydum. Bakın burada yatması ger- gerçekten çok güzel. Şu zırhlar çok güzel duruyor. Renkleri renkleri. Oh, nefesim kesildi anlatmaktan. Evet, e, buraya iki tane sandık koydum. Burada bal kabakları var. Dediğim gibi burası bu kadar. Hadi yine iyisiniz, ilk buraya gideceğim. Bakın buraya geliyorsunuz böyle. Ve ta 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 tam. Abi çok iyi değil mi? Bayağı iyi yani. Ee, burada dört tane işte şezlong gibi e, yatak koydum. Komodin var, müzik kutusu var. Buraya da havuz aletlerini koymak için sandık koydum. Size şöyle bir spoiler daha vereceğim. Bu da son olacak. Ee, diğer evin havuzunu nasıl yaptım biliyor musunuz? Böyle manzara söylesem mi? Ya diğer evin havuzunu da camlı yaptım. Siz anlarsınız artık. Camlı yaptım ve mükemmel oldu. Şu oyun biraz kasıyor sanki ya. Anlamadım ama. Şöyle buraya da gösterdik. Şuraya da çıkalım. Burası da salon. Ee, bakın buraya böyle kitaplık yaptım, oturmalık. Burası salon işte, otur ana misafirlerinizi oturtacağınız yer. Burada bir tane sandık var. Buraya bir tane müzik kutusu. Şuralara balkabağı koydum. Burada iki tane tablo var. Tabloların altına da halı konulmadığı için ben böyle e, tu, e, küp koydum. Tu, e, halı küpü gibi bir şey. Burada bir tane büyük tablo var. Burada kitaplık var. O var. İşte bal kabağı. <laughs> Söyleyemiyorum şunun adını ya. Ee, burada da bir tane heykel var. Buranın manzarası ama çok iyi ya. Baksanıza şöyle buzlara bakıyor. Diğer ev nerede? Diğer ev aha. Tam şunun karşısında. Şuradan gözükür mü?
Aynen tam tam şurada. Yani o ev gerçekten mesela hani e, Minecraft'ta bazı eşyalar az yani. Az eşya var ve büyük ev yaptığınızda dolduracak yer yok. Orası Minecraft'taki eşyaların tamamı sığdı. Yani böyle o kadar güzel oldu ki hiç böyle boş yer kalmadı yani. Mükemmel oldu. Ee, diyelim ve e, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer ev tam şurada. Ee, bu ev burada. Şuradan kanalla geldik. Bakın şuradan kanal yaptık. Buraya çıktık. Buradan da buraya geldik. Bakın şurada. Şurada. Neyse, <laughs> videonun videoyu bekleyeceksiniz. Bunun için de yapmanız gereken tek şey beklemek ve abone olup bildirimleri açmak. Bu kadar. Ee, diyelim ve bir videonun daha sonuna geldik diyelim. Ee, dediğim gibi bana iste, bana soru soracaksanız, herhangi bir şey diyecekseniz e, yorum yazabilirsiniz veya Instagram'dan D M olarak atabilirsiniz. Instagram hesabımı Drone Ali Hamza, hepsi küçük birleşik olarak yazarsanız direkt bulursunuz diyelim. Ve kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ev bayağı güzel.